Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beton saksı nasıl yapılır hep birlikte göreceğiz. Evdeki malzemelerle yapıyoruz arkadaşlar. Yeni almıyoruz. Yeni aldığımız tek şey çimento. Çimento ile birlikte yapacağım. Göstereceğim size ama önce şunları göstermek istiyorum. Bu kola şişesi arkadaşlar. Bunu saksıya çevirdim. Dilerseniz bunu daha farklı renklerde de boyayabilirsiniz. Ben mor rengi çok sevdiğim için hepsini mora boyadım. Yine bugün de mor yapacağız arkadaşlar. Bu kola şişesi, yine bu kola şişesi küçük kesilmiş hali. Bu da sosis kaplarından yapıyoruz. Büyük olandan. Bu da pardon, çiçeğime zarar vermeyeyim. Bu da lokum kapları, böyle şeffaf, şöyle göstereyim. Şöyle şeffaf lokum kapları var. Bunun biraz büyüğünden yaptım. Yine bugün de yapacağız. Burada hepsini tek tek göstermek istiyorum. Elinizde olanları atmayınız. Bu da plastik bir kabım vardı. Sert bir plastik kabım vardı. Kullanmıyordum. Atmak da istemedim. Bunu böyle boyayıp bu şekilde yaptım. Yine pet bardakla yaptık arkadaşlar. Bak şöyle, şunu da göstereyim. Şu şekilde bardağımız şu. Bununla bu şekilde oldu ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hoşuma da gidiyor. Özellikle renkleri tam istediğim renk oluyor. Güzel bir şekilde bunları da yaparak size göstereceğim arkadaşlar. Hemen şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yaklaşık şu ölçü bardaktan 4-5 bardak döküyorum buraya. Döktükten sonra suyumuzu da katarak böyle çimentoyla alçı haline. Bunu kıvamını ben biraz koyu seviyorum. Biraz tozuttu. Evet, şöyle biraz yoğuralım. Evet. Evet arkadaşlar, bunu güzelce yoğurduk. Bir harç haline geldi. Şöyle. Şimdi şunu şöyle kenara alalım. Eldivenlerimizde birazcık şöyle battı. Bu eski bir atlet arkadaşlar. Bu renkli atletlerden. Bunu bunun içine koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu ıslatmayı unuttum. Ben bunu ıslatarak yapıyorum. Çünkü zor oluyor ıslatmadan kuru kuru. Bunu böyle ortasını deldim. Çünkü şu kaba yapacağım. Bu küçücük şey kabıydı. Küçük bir lokum kabıydı. Bunun ortasını deldim. Çünkü daha sonra burayı delip oradan da su akımını sağlayacağız. Bunun ortasına göre yapacağım. Şimdi hemen şöyle göstererek, yerim çok müsait olmadığı için masanın üzerinde yapıyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık Zor oluyor. Evet, şunu şu şekilde iyice buladıktan sonra böyle zaten kuruyunca çok güzel oluyor. Bildiğiniz sapasağlam oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu masamın üzerine naylonla kapladım. Hemen bunu da buraya sereceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şunun ortasına getirmek koşuluyla şurayı, bunları böyle içine kıvırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kıvırıyorum. Kenarlara sağlamlaştırmak için, şöyle kalın olması için iyice böyle kalın bir şekilde görünsün. Buraları şöyle arkaya doğru katlıyorum arkadaşlar. Ondan kuruyunca da çok da güzel oluyor. Yine hemen şöyle pratik bir şekilde biraz daha bunu şöyle iyicene, zaten bu kuruyunca boyayacağız biz bunu. Çok da güzel olacak. Yine size gösterdiğim gibi. Hemen bunu şu şekilde. Bunun işi bitti arkadaşlar. Bakın şu kenarlarına büyük parçaları kıvırdım ki şuralar keskin olmasın. Böyle kalın görünsün. Dekoratif görünsün. Hatta biraz daha şöyle açabiliriz. Biraz daha şöyle kıvırabiliriz. İsteğe bağlı. Tamamen şekil vermek sizin elinizde. Şöyle bu şekilde oluşuyor. Şimdi bunu şöyle kenara alalım. Hemen diğer, bakın bu pet bardak. Bunu da saksıya çeviriyoruz. Yine ıslattığım renkli atletler arkadaşlar. Siz tişörtlerden yaparsınız. Size kalmış bir şey. Hemen bunu da şöyle içerisi görünüyor mu oluşum?
Görünüyor.
Şöyle hemen içerisinde yapalım. Bunu tabi bahçeniz varsa orada daha da güzel olur. Evet, şimdi böyle serelim. Yine bunun ortasını kestim. Çünkü kuruyunca kesmek biraz zor oluyor. Yine kesilir fakat önceden işimizi garantiye alalım. Sonra kızgın bir tornavidayla pet bardağı delebiliriz. Yine bakın kenarları kıvırarak koyuyorum. Kalın olsun kenarları diye. Hem de böyle dekoratif görünüyor. Bu da küçük minik kaktüs saksısı oluyor arkadaşlar. Çok da şirin oluyor. Ve böyle çok yapıp hediye verdiğim olmuştur. Çok beğenen arkadaşlarıma bu şekilde. Evet, bakın bu da gayet güzel oldu. Yine az bir şey şöyle sürelim üzerine sağlamlaştırmak için. Kuruyunca tamamen betona dönüşüyor. Çok şirin.
Evet. Bunu da şu şekilde koyalım buraya. Şu eski eldivenlerimizi alalım. Bakın. Evet, son olarak da şunu göstermek istiyorum. Bakın bu bir kola şişesi. Bunu şöyle parçalarım var. Bu parçaları şuraya koyup şöyle parçalarım bu havlu parçalarım bunlar. Dediğim gibi hiçbir şeyi atmıyoruz. Havlu parçalarını şöyle alıyorum. Bakın sarıyorum bunu. Bunu şöyle üstten önce saralım. Şu şekilde. Evet, bunu da böyle döndürerek de sarabilirsiniz. Daha da güzel bir görüntü oluyor. Şöyle döndürerek sarıyorum bunları. Kesik parçaları atmıyoruz. Bakın. Bunlar artık kullanmadığınız havluları, eskimiş havlu parçalarını şu şekilde betona, çimentoya, harcına bulayıp bu da çok güzel olacak. Böyle hafif suyunu sıkabiliriz. Böyle bu şekilde. Bunlar biraz 3-4 gün, hatta 5 güne de bazen oluyor. Kurumaları biraz uzun sürüyor. Evet, hemen kurumuyorlar. Ama kuruyunca da çok da güzel oluyor. Boyaması daha bir zevkli arkadaşlar. Bunun boyaması da ayrıca bir zevkli. Evet, şimdi ben böyle döndürerek şöyle şekil, dekoratif bir şekil vermek istiyorum. Bunu şu şekilde, evet, bunu da şöyle hemen şurası, şunu da böyle bu kısım keskin olmaması için bu kısmına şu şekilde yapacağım. Evet. Böyle bu şekilde şöyle biraz daha yapabiliriz. Yine bunu böyle ters çevireceğim. Çünkü aşağıya doğru sarkmaması için. Evet, şunu böyle kuruyunca daha da güzel olacak. Şöyle şöyle koyacağım. İsteyen daha sık yapabilirsiniz. Arzu ederseniz istediğiniz gibi olabilir. Şimdi boyamaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun çok uzun olmaması için kısa kısa göstermeye çalışıyorum. Şimdi şu az önce yaptığımız pet bardakla olan bunun bitmiş hali. Bakın bu da küçük bir kaktüs kabı saksısı oldu. Bu şekilde bu da kuruyunca bu hale geliyor arkadaşlar. Bakın beton, sert bir beton hale geliyor. Yine altı kumaşı delmiştim. Buradan tornavidayla delip suyu akıtabilir o şekilde. Şimdi bunun boyamasını göstereceğim size. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Hemen şöyle ben yine dediğim gibi mor renk istiyorum. Mor renkten şöyle biraz koyacağım. Kolay ve çabuk pratik boyaması. Yine sünger yardımıyla Şöyle yapalım. Bakın şöyle süngerimi alıyorum. Eski bir süngerimi. Bu şekilde. Bunu rengarenk yapabilirsiniz. Boyaları karıştırıp böyle farklı bir desen de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel olur yani. En sonda da bunları boyadıktan sonra da vernikliyoruz arkadaşlar. Ama böyle fırçayla verniklemenize gerek yok. Sprey vernik de işinizi görür. Sprey vernik alırsanız kuruduktan sonra vernikleyerek de çok da güzel olur arkadaşlar. Bakın şu şekilde aralara isterseniz farklı boyalar katıştırabilirsiniz şu aralara. Ama ben böyle her tarafını değil de şöyle eskitme gibi. Bakın şu şekilde gayet hoş oluyor. Kuruduktan sonra ne yapacağım? Bunu vernikleyeceğim. Evet. Böyle arkadaşlar. Şu şekilde bu hale daha da çok koyu vurabilirsiniz boyasını. Bu şekilde oluyor. Kurumamış hali. Şu modelin de bakın göstermiştim. Şu modelin yine pet bir kaba yaptım. Yine böyle küçük uzun parçaları döndürerek yaptım ve gayet sağlam oldu. Aynı şekilde kola şişesinde denedim. O da eminim çok sağlam olacak. Dibi önemli değil. Zaten bunları deleceğiz. Ama dekoratif duruyor. Boyayınca daha da güzel bir şekilde oluşuyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyebilirsiniz evdeki malzemeleri atmayarak bu şekilde de saksı haline çevirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.